Uykular haram oldu, geçtim baksana.
Yine korona var.
Babama bakar mısın?
Son halim bu. Koronayı çıkaran Çinli'yi yakalarsam. Yani burayı temizledin mi?
Sen ona parmak izi yaptın şimdi. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün evdeyiz ve bugün karantina temizliği yapıyoruz. Ailecek temizlik yapmaya karar verdik. Herkes bir işin ucundan tutacak ve bunu ikna etmek için çok zor şartlarla çalıştık. Ve ikna oldular sonunda. Babam burada şimdi süpürgeyi, abim burada siliyor ama daha bir şey silmediğimiz için silmesi de çok manasız, şov yapıyor orada. Annem lavaboları temizliyor. Ben ilk başta toz alacağım. Sonra babam süpürecek ve abim silecek. Böyle bir iş bölümlülüğüne karar verdim. Siz de evinizi temizlerken iş bölümleri yapmayı ve birbirinize yardımcı olmayı bizim gibi <laughs> unutmayın. O zaman videoya geçebiliriz. Evde maske olmadığı için babamın tuvalet kağıdıyla şey yapmış. Bir saniye, ben daha oraları tozunu almadan siz oraları sildiniz ki. Toz şimdi yere gitti, ne anlamı kaldı silmemizin?
O zaman sil. O zaman hızlan hızlan.
Hızlanacağım da yani ben şimdi oraya basacağım, ne anlamı kaldı?
Biz çok hızlıyız. Biz çok hızlıyız.
Çok şu an manasız bir iş yaptık.
Evet, siz çok acele ettiniz ama.
Evet, aşırı acele ettiler. Ben daha burada tozunu almadan her şey toz olacak
Bir saniye.
Burada korona var, korona.
şimdi.
Çabuk olun.
Tamam, acele etmeyin.
Beklemeyin.
Biraz. Oktay, şu altları almamışsın.
Ben altları hiç almamışım.
Hayır, görüyorum bak.
Evet, ben de görüyorum.
Ünitenin altını almamışsın.
Orada da yaş altları almamışım diye kavga
Ben bakıyorum.
Televizyon
çıktı.
Sallama.
Şimdi bak, benim burada aldığım toz yere düştü. O zaman sizin burayı bir daha süpürmeniz gerekecek.
Şuradan ya.
Burası tamam. Hızlıca burayı da hemen tozunu aldım.
It's Corona time.
Yine korona var.
<laughs> Yani annemin hazırladığı o kadar bir deterjan bir şey ağır yapmış. O kadar kokuyor ki burnumun direği şu an sızlıyor yani. <laughs> Bak normalde siz olmasaydınız buranın temizliği daha üst kat bak bir saat sürer diyor.
Herkes kendi katını temizlese.
Herkes kendi katını temizlese o zaman salonda bundan sonra oturmayacaksın. Bunun kavgasını mı yapalım yani? Böyle bir video çekmek istedim çünkü genel olarak evde temizliği annemle ben veya bir yardımcı ablamız oluyor. O beraber yapıyoruz ama bugün böyle bir korona mevzuları olduğu için de aslında bölüşmek istedik ve neredeyse ailecek yaptığımız ilk temizlik falan diyebilirim size. O yüzden bunu belgelemek istedim. Bunu da YouTube'a atayım ki yarın öbür gün hani bir yerlerde bir şeyleri gösteririm dedim yani. Ben aşağı iniyorum o zaman. Kolay.
Ya yan odayı temizledin mi? Banyoyu sildin mi?
Evet. Banyo silindi. Uykular haram oldu. Gençliğim bak tavanda oldu. Ah, çok sevdim yağlar oldu zalim geceler. Benim Selena'dayken bir sahnem vardı. Temizlik mi yapıyordum, ne yapıyordum hatırlamıyorum. Böyle her şey hızlı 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 yapıyordum. Şu an aklıma geldi. Televizyonun üstünü silmekten nefret ediyorum. Gerçek anlamda nefret ediyorum. Çünkü beyaz. Beyaz olduğunda her şey daha zor. Her şeyi yapmak çok daha zor. Babam aslında bizden daha takıntılı, daha ince detaylar. Ben az önce ne gördüm biliyor musun? Prizleri süpürüyordu.
Evet.
Hani yapmam diyor ama yapınca da tam yapıyor yani adam. Gerçekten bu noktada böyle kapı kolları çok hassas değil mi? Aksırıyorsun, hıksırıyorsun, sonra gidiyorsun kapıyı açıyorsun. Annem omzuna ameliyat oldu. O ameliyat olma sebebi de çok fazla temizlik yapması.
<laughs> Temizlik yaptığı için omuzları mahvoldu kadının ve ameliyat oldu. <laughs> Ay babamı gördükçe sinirlerim bozuldu. <laughs> Uykular haram oldu, geçtim bak sana oldu, çok sevdim. Bak işte temizlik yapan bir insan var.
Damla var.
Sen bile değilsin bu evde. Kim?
Ben.
Kim?
Ben.
Gösteriyorum. Bakın. <laughs> Bezdi hayatından bezdi. Babama bakar mısınız?
Son halim bu.
<laughs>
Yani burayı temizledin mi?
Neyi ya?
Yavaş düşeceğim.
Evet. Sen ona parmak izi yaptın şimdi, dayak yiyeceksin ha.
Şuraları temizledin mi?
Hayır. Oraları sen Vileda'yla sil.
Annem oraları da siliyor. Annem oraları da temizliyor.
Ya Vileda'yla sil orayı. Bak şurayı temizledin mi diye kavga ediyor benimle şu an.
Ya.
Ya aslında şu an çok fazla detay yapmıyoruz fark ettiğiniz üzere. Çünkü daha yeni yapıldı temizlik ve biz biraz aslında şey olsun diye. Bak odaya bak ya. Çocuk beni çıldırtıyor ya. Çocuğun odasının bu kadar dağınık olması beni çıldırtıyor. Ben senin odanı temizlemek zorunda mıyım? Yo. Değil mi?
Ben senin odanı temizledim.
O kadar gereksiz şeyim var ki burada abi.
Mesela.
Bir sürü şey doldurmuşsun.
Mesela.
Bir sürü ilaç. Ya mesela kulak çöpünün burada ne işi var?
Onlar bavula gidecek.
Bana ne? Burada durması çok manasız. Gerçekten bu şeyler ne zaman bitecek hiç bilmiyorum. Ve çok korkmaya başladım.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Dumbbell'larını siliyorum. Kaç kilo bunlar be? 5 kilo. Babam geliyor. <laughs> Süpürge sesinden anlıyorum. Abi kalkıp süpürür müsün? Yani bir şey işin ucundan tutarsa bitsin artık ya.
Süpürülmeden nasıl temizliyor?
Kaç saattir aynı şeyleri yapıyorum.
Süpürülmeden nasıl? Ne yapıyorsun be? Bu kaç yıllık hediye farkında mısın?
Sağlam. Az.
Koronayı çıkaran Çinli'yi yakalarsam
Korona çıktın dünya turuna, bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
bana bunu yapıyordu.
Kapı kollarını sileceğim. Sonrasında temizliğimiz bitiyor. Süpürge döndü. Süpürge döndü.
Ay. İşe gitmek istiyorum.
<laughs> Ben de dışarı çıkmak istiyorum baba. Aynı duyguları paylaşıyoruz seninle.
Benim işim bitti gençler.
Ne demek ya? Biz ne yapalım?
Siz süpürün ve bitirin işinizi artık. Temizlik yapmayı seviyorum ama yani çok büyük gerçekten. Bir kat olsa belki yaparım yani. Çok özüm özüm ama bir katı yaptıktan sonra diğer katları yapmaya çok üşeniyorum. Şimdi temizlik bitti. Duştan çıktım. Ne güzel kremlendim. Ben kendi yıkandım, duş aldım. Onlara bıraktım bütün temizliği. Oh, misler gibiyim şu an. Hemen bizimkilerin son halini size göstereyim.
Sen temizlen, yıkan, bizi perişan bu halde. Ay.
Ama inşallah geçer baba ya.
Şu korona geçsin artık.
Çekmek mi istiyorsun?
Evet, temizliği yapmak istemiyorum artık.
Oh, ev çok güzel temiz olmuş. Elinize sağlık. Bak hala çalışıyor hala. Oy, ben şu an çok mutluyum. Kremlendim çünkü. Bu temizlik kokusundan biraz uzaklaştım çünkü. Neyse. Babamlar daha temizliği bitirmeden ben gittim hemen yıkandım, kremlendim, temiz temiz. İlk defa bir ailecek temizlik yaptığımız için sizinle bunu paylaşmak istedim aslında. Dedim ki neden böyle bir şey çekmeyeyim ve korona varken hazır ve biz bundan şikayetçiyken biraz da evi daha fazla dezenfekte neden etmeyelim dedik ve hep birlikte temizliğe giriştik. Bu şekilde bir temizlik yaptık. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve bu ekiple beraber daha farklı farklı temizlik şeyleri gelmesini istiyorsanız aşağı yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bir sürü bir sürü yorum atmayı unutmayın. <laughs> Bir sürü bir sürü yorum atmayı unutmayın.
En büyük keyfi ben aldım.
Annem, en büyük keyfi annem aldı. Çünkü şu an kahvesinde içiyor aynen.
Evet, şu an kahvemi içiyorum. Eve bakıyorum, pırıl pırıl mis gibi kokuyor.
Ve bir sürü bir sürü yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ve bana lütfen temizlik yaparkenki fotoğraflarınızı Instagram'dan atmayı unutmayın.